Bizim haklarımızı gasp ettiler şu anda. 6 aydır insanı işten çıkarıp bize teknik tahsil ödemeyi kabul ettik. 2 ay sonra ödemenizi kabul ettik. Siz yılların patronsunuz ya, dünya kadar yatırım yaptınız ya yere. Şu insanın alnındaki teri vermek hiçbir vicdan vermemek, hiçbir vicdansız sızlatmıyor. Hiçbir vicdansız sızlatmıyor. Çağırıyorsunuz diyorsunuz, aa şu sözü verdik parası yatıyor. Ya siz ne kadar yalancı çıktınız. Sizin bu kadar mı kişiliğiniz var? Bu kadar kişilik sahibi, bir iş yeri sahibi, bir patron. Ya sen bu kadar insanın hakkına nasıl göz dikiyorsun? Ya var Çorlu'da arsan, var Güneşli'de yeri, var Sarıyer'de arsan, tapuları, arsan var, dairelerin var. Biz sırf hakkımızı alamamak için güzel bir oyun oynadılar bize. Hepsini ipoteklediler. Şu an hiçbir şey hak talep edemiyoruz. Bundan sonra biz burada yapacağız. Her gün gerekse geleceğiz. Çorlu'da pazar günü. Pazar günü geleceğiz, Çorlu'da meydanda yapacağız. Allah nasip ederse geleceğiz Ankara'ya. Geleceğiz Cumhurbaşkanı'nın kapısında yatacağız. Bizzat Cumhurbaşkanı'nı getireceğiz size elimizden geldiği kadar. Eminim ki Sayın Cumhurbaşkanımız sesimizi duyacak. Vicdanı sizin gibi taş kesilmemiştir. Vicdanı taş kesilenlersiniz siz. İnsan hakkını yiyen, insan hakkını gasp eden insan, vicdanı taş kesilen insandır. Biz sözde Müslüman diye size güveniyorduk. Elin Yahudisi sizden bin kat daha ahlaklıcı. Elin Yahudisi bir kat ahlaklı çıktı. Hani bizim azam maaşlarımız? Hani bizim ikramiyelerimiz? Hani bizim tazminatlarımız? Dünya alem duysun. Şu çevre hep duysun. Olursa ailesi hakkımıza çökmüştür. Aylardır bizi mağdur etmiştir. Hakkımızı vermiyor. Vermemek için de her yolu deniyor. Biz artık ne yapacağımızı şaşırdık. Biz bu kadar öyle bir zor durumdayız ki artık sesimizi duyacak bir herhangi biri varsa diyoruz gidelim. Sedat Peker'e bile gitmeyi düşünüyoruz. Varsa yardımcı olacak bir insan bize el uzatsın. Biz bunlarla baş edemiyoruz. Etmekte zorlanıyoruz. Cebimizde para yok. Avukat tutuyoruz borçtan. Ondan bile alamıyor. Bunlar devlete bile baş kaldırır şekilde. Hak, hukuku tamamen kendi arkalarında zannedip haklarımızın üzerine çökmüştür.
İçerideyken bizi sömürdünüz. Promosyonların üzerine yaptınız. Bir gün olsun demediniz ki 20 yıldır bu insanlar bana emek verdi. Sana kilosu bir binayken 5 bina haline getirdi Çorlu'yu. Sana burayı kurdurttu, sana Tokat'ı kurdurttu, sana Mısır'ı kurdurttu. Mısır'a ikinci fabrikayı kuruyorsun. Çünkü sen ancak parayı düşünüyorsun. Sen işçi kazansın istemiyorsun. İçerideyken de böyleydin. Dışarıya çıktın halen böylesin. Dileriz Allah'tan bizim şu anda evinde çocuğuna ekmek götüremeyen ablamın, çoluğunun, çocuğunun rızkı sizin burnunuzdan yedi sülalenize kıtır bizi getirsin Rabbim. Biz ekmek yediğimiz yere ihanet eden insanlar değilsin. Değiliz. Herkes bunu duysun. Biz ekmek yediğimiz yere ihanet etmiyor. Ekmek yediğimiz yer bize ihanet etti. İnsanın 21. yüzyılda özce öz hakkı olan tazminatını, 6. ayın maaşını, Temmuz'un maaşını, ikramiyesini almamak ne demektir? Ya bunlar gitti Çorlu'daki arazinin üstüne 300 milyonluk ipotek yaptı. Sırf insanlar oraya el koyup da aman benim malım gitmez. Ya sana o malı kim aldırdı? Biz aldırtmadık mı? Gece yarılarına kadar, sabahlarına kadar elimiz sızı içinde. Şu ablalarım avlar ayıkladı size. Dünyanın üretimini yaptı. Üretim rekoru kırdı. Bir gün gelsin demedi ki şu işin birine 1 lira zam verin. Çünkü senin hep cebin, senin hep cebin lazım. Sana hep cep lazım. Senin cebinde oldukça sen bizim sırtımıza bindin. Şimdi de tazminatlarımıza çöktün. Ya sen nasıl bir ailesin ya? Sen ne, Allah korkusu hiç mi yok sende ya? Yalandan çağırıyorsunuz içeri. Biz böyle olduk, biz. Ya Allah belanı versin. Biz mi batırdık senin fabrikanı? Yanlış yönettin. Her yere yatırım attın gözün kapalı. Biz mi yönettik senin fabrikanı? Sen yönettin, sen batırdıysan hakkını ver, nereye gidiyorsan git ya. Polisten de mi utanmıyorsun? Adam iki yer kapattı, iki yer. Çorlu'yu kapattı. Geldi Aksaray'ı kapattı. Hepsinin hakkını, alın terini tak hesabı. Allah öyle patrondan razı olsun. Sizin gibilerin de Allah belasını versin. Bunlar neymiş? Neymiş müşteri kaybı? Ya senin ağzında. Sen de dünya kadar müşteri yaptık biz sana. Çok daire ürettik. Jack and Jones ürettik. Zara ürettik. Haftalık 300 bin, 400 bin tane sadece Zara yüklüyorduk. Sen hiç mi düşünmedin bu insanların bir gün alın teri, tazminatı var. Ben bunlara bu tazminatı ödeyeceğim. Çünkü yok. Sen dedin ki ben nasıl olsa kabadayıyım. Hakların üzerine çökerim. Tazminatını vermem dedi. Bu mu senin patronun? Öyle kapılar arkasına saklarsın.